Merhaba arkadaşlar, eğlence burada başlar. Ben Umut ve bugün sizlerle oynayacağımız oyunun adı İlk Polis Tycoon. Ben hemen başladım Tycoon'u yapmaya. Dropper, Mega Dropper, Ultra Mega Dropper. Yine böyle gideceğiz. Arkadaşlar oyunda üç kat, üç katlı bir polis binası yapıyoruz. Ben şu an ilk kattayım. Arkadaşım da bu. Şu e, turuncu saçlı. Hı. Arkadaşlar oyun ilk başta çok ucuz ama sonradan pahalı oluyor. Zaten çok yavaş. Bir de üstüne bir de üstüne drop. Bu dropper çok fena. Bu çocuk şeyi koyuyor. Vardiya bölümünü. Üstümüz açık. Ben hemen parayı çektim. Arkadaşlar e, anne, annemgilin sesi gelebilir. O yüzden özür dilerim. <sighs> Uyarıyorum ama yine de herkes ses yapıyor. Buraya gireceğim. İyi ki sıkışmadım arkadaşlar. Evet. Üst kata çıkmaya başladım ben. Çocuk şurayı yapıyor sanırım. Ben orayı bir kilitleyeyim. Kimse girmesin. Üstünü de kapatmadık. Herkes girer buradan bizim yere. Bunun şeyi şey kapatma düğmesi nerede ya? Çocuk yapıyor sanırım, ben yapamıyorum. Ben maviyim. En sevdiğim renk mavi olduğu için. Sanırım ama öbür çocuk gitti gibi. Çünkü genelde buralarda oluyordu. Abo! Yukarı çıktıkça her şey daha da pahalı olmaya başladı. Heh, üstü kapattım. Evet, artık kimse giremez. Hani girer. <laughs> Girer. Daha kapıları falan kapatacağız. Oo! Bende de hiç Robux'u yok.
Karakterim güzel. Karakterim güzelse yorumlara tik emojisi atın. Of of. Oyun çok yavaş arkadaşlar. Bir merdivenden çıkmaya iki saat uğraşıyorum. Şunları koy koy. Hızlıca bitir. Hızlıca bitsin şunlar. Evet. Evet evet. Arkadaşlar bir davet atacağım ben. Şu benim seksen beşten fazla arkadaşım var. Benim bayağı bir hesabım var. Çok hesap. Uy. Arkadaşlar oyun çok zor. Arkadaş bir bende mi birikiyor öbürkünde mi? Arkadaşlar şarj bildirimi geliyor. Çünkü şarjda oynuyorum. Bu tür videolar benim canımı çıkartıyor vallahi. O yüzden uy. Arkada yanımda o benimki birikmiş. Abo arkadaşlar bin filana çıkmış. Kaç bakalım? bin üç yüz seksen filanda. Çektim parayı. bir nokta beş K. bin beş yüz K yani. Bu kadar hızlı bitebiliyor ama çok hızlı. Çünkü parayı artık yavaşça çok vermeye başladılar. Uy. Benim e, bu oyunda tam olarak bu bir, iki, üç, dört hesabım var. Bu Umut Mert. Öbürkü Umut Mert Soran. Yani ben, aha bak bir hesabımda şu offline yazıyor altında. Uf, U F Y C U diye birinin altında. Arkadaşlar, arkadaşlar benim e, bu Roblox'ta bayağı bir arka, yani arkadaşım var da sadece bu hesapta yok. Umut Mert Soran'da bayağı bir arkadaşım var. Yani say say bitmez. Hmm. Arkadaşlar kostüm alacağım. Şunu şunu beğendim. Bunu alacağım. Ama alınmıyor. Heh, aldım. Oo. Polis memuru Umut Mert Soran. Canlı derslerde adımı polis memuru yapıyorum. Umarım tatiliniz iyi geçiyordur. İyi geçsin diye sürekli video çekmeye çalışıyorum.
Ödevlerinizi aksatmayın. Ben e, yakın zamanda sünnet oldum. O yüzden ödevlerden biraz geride gidiyorum. Şu an heh. Açıl açıl. Açıl susam. Hı. Burada. Hadi bak. Aa, para bitti. Kapat. Kapat şurayı. Hırsız koyacağız birazdan içine. O ya. Aha. Bir şey çıkmış. Bu ne? Aha. Rapper diye bir şey. Rapper. Ne olduğunu bilmiyorum. Sanırım beni koruyor. Evet öyle. Rapper koruyucu demekti hatırladığıma göre. Oh, of, para bir biriksin ya. İki saattir burada piştim. Oyun da çok yavaş. Ee, nerede bu şey ya? Gösterge. Oo, çocuk hiç gelmemiş ki. Benimki bine çıkmış. Bine bine. Arkadaşlar şarj kablosu de bir düşüyor, sesi geliyor. Bildirim de geliyor. Robux harcardım ama. Arkadaşlar ben bu kanalı Harika Panda'dan ilham alarak hazırladım. Çocuk gelmiş. Çocuk da buradaymış. Ben ta üst katlara çıktım. Aa, chatten, chatten birileri bir şeyler yazıyor. Ben o zaman silahları hemen alayım arkadaşlar. Orada silah var. Daha önce oynadım oyunu. Evet, yirmi dört iki nokta dört K. Aha. Buraya bir an bir şeyler geldi, korktum. Çocuk o ara koydu sanırım. Hı. Üst kata keşke ışınlanabilsek. Rapper, Rapper beni koruyor. Çok sevdim Rapper'ı. Üst katta. Çocuk, çocuk. Oha, biri girmiş. Bu bizimden, bu bizden değil. Of of. Geliyorum oraya. Sakın kaçma. Sinirlendim gerçekten. Rapper. Vallahi yer, yer altından gidiyor. Rapper. Rapper. Koruyucu. Hmm. Rapper keşke üst, Rapper üstünden geçince keşke şey olsa. Çıkıt. Çıkıt. Evet, hemen şöyle. Arkadaşlar, arkadaşlar. Bu bit bit bitmiyor. Bir de oyun çok yavaş. İyice.
Ay arkadaşlar. Annem fena konuşuyor bugün. Ay. Arkadaşlar oyun fena yavaş. Çok yavaş. Yürüme tuşuna basıyorum hala gelmiyor. Koş ya git. Bir şey mi oluyor? Bir dakika arkadaşlar, bir reset çekelim. Yoksa bu oyun bitti. Burada, burada duvar mı vardı? Hiç göstermedi ki. Ha bu. Ay annem gitti ama bağırıyor ya. Aha anam. Komiser. Komiserciğim. Şşt. Alo. O kimse yok mu? Bir an kamera çıktı altımdan. Aha çocuk. Aa herkes gelmeye başlamış. Saldır Rapper. Rapper saldır. Arkadaşlar kısa bir ara verdim de. Kardeşim yine beni rahat bırakmıyor. Her zaman böyledir. Uf, uf. Ya oyun çok yavaş. Ben dokunmadığım şeylere falan dokunuyor. Oo, bir hapis falan yapamadık da. Aha yaptık. <gasps> Oo! İşinde suçlu var mıdır? Hadi suçlu olsun. Bak su niye yattım? Yatma. Kalk kalk ya, biz suçlu değiliz. <laughs> Evet, kendimi oraya tıksam mıydım acaba? Daha çıkamazdım. Davet attım. Amfibiya. Fobiya. Hı. Arkadaşlar annem gibi boş boş konuşuyor vallahi. Bu videoya az like gelebilir. <laughs> Hiç kızmam vallahi. Çünkü sürekli arka planda ses geliyor. Bir şeyler oluyor. İlla bir şey olacak sanki. Arkadaşlar.
Arkadaşlar e, çocuk birileri bunları nasıl koydu ya? Birileri koymuş bunları. Bunlar yoktu. Ben de koymadım. Neyse. Ben polis memuruyum. J D G B diye bir şey adı. Hiçbir şey anlamadım adından. Niye öyle koymuşsa? Ha arkadaşlar niye öyle koyduğunu şimdi anladım. Roblox'ta e, çünkü bazen yani böyle her isim olmuş, bazı bazı kişilerde olmuş oluyor. Çocuklar da öyle harflerle atıyor bir şey. Onu yapıyorlar. Doh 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 dedi sapamala tahla sahra tahla. Arkadaşlar bir yandan da içimden şarkı söylüyordum. Of of of. Aa, bu ne? Bu şey çıktı buradan. Critical. Zıplama desteği mi? Dur. Hangisi zıplama desteği sanırım. Dur sanırım zıplama. Hızlı gitmiyor. Tamam. O zaman zıplama desteği. Ay. Of of. Arkadaşlar oyun çok zor ya. Kısa bir mola vereyim diyeceğim. Sizi bekletmek istemiyorum valla. Çünkü bu videoya bence iki bin like gelmesi lazım. Bu arada e, videoya like atıp abone olmayı unutmayın diyecektim ki burada bir boşluk vardı, düştüm. Şu an kayıttayız değil mi? Tamam. Arkadaşlar bir an kayıtta değiliz gibi geldi de. Oo, bizim polis binası iyi. Allah da şunlarınkine bakın. Bunlar, bunlar daha bir kat falan yapmış. Biz daha ikinci kata gidiyoruz. Bunlar böyle çatlak yumurta gibi oturuyorlar. Huyda dodo. Arkadaşlar özet çeksem ama şeye gitmiyorum. Ay, arkadaşlar bu tür videolar çok yoruyor. Hem burada internet de yavaş. Anneannem gideyim de. Arkadaşlar size de her şeyi söylüyorum. Hiç ayrıntım, her ayrıntıyı veriyorum. Bu tür videolar gerçekten çok zor. Evet, yine takıldı. Takıldı. Arkadaşlar tavsiyelerinizi yorumlara yazın. Tavsiye yani Roblox oynayan bazılarınız vardır. Hatta Hero Papi bile benim videomu izliyorsa yazabilir. Çok zaten ben Harika Pa- Harika Panda'yı Harika Panda'dan ilham alarak bu kanalı açtım. Sonic'i de çok seviyordum. Hatta bir gün Sonic X ile bile konuştuğumu çekeceğim arkadaşlar.
Gerçekten mi diye soranlara evet gerçekten. Umarım Sonic X'e bize cevap verir. Hadi ya kostüm gel bakayım ya. Hut deta. İşte tut. Tamam geldi. Arkadaşlar e, yorum yorumları açacağım. Yani yorumlarım umarım açıktır. Ben çünkü nasıl yapıldığını tam e, bilmiyorum. Ama yorum yazabili, yazabiliyorsanız iyi. E, bir heh, sekiz gün önce de bir video yüklemiştim. Video yüklemek çok zor arkadaşlar. Çok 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 zor. Arkadaşlar nerede e, siz de bir YouTuber olmak istiyorsanız tavsiyelerim şu. E, beklenmeyeni ya- yapmaya çalışın. En iyi oyunları oynayın. yedi yaştan üzeri pek oyun oynamayın. Katil oyunlarından ben biraz korkuyorum. E, bu arada en korktuğunuz katili yorumlara yazın. Benim üç tane var. Söyleyeyim mi? Yok, söylemeyeceğim. Çünkü tek başımayım. <laughs> Ama tek başıma değil mi? Yani bir odada tek başımayım. Arkadaşlar oyunda bir tek şunu sevmedim. Reset çekince e, para çekme yerine ışınlamıyor. Ortaya ışınlıyor. Abo altta para birikmiş. Ben niye gelmişim ya? Abo. Arkadaşlar zıplama desteği fena. Arkadaşlar bizde PlayStation'da var. Onda onda e, ekran ekranı kaydetme uygulaması yüklenebilse şey yapacağım. G T A videoları çekeceğim. Ben hem tablet tabletten oynuyorum. Yani G T A falan yüklenmiyor. Arkadaşlar şu an oyun çok fena, her bildirim geliyor. Yok. Arkadaşlar hıçkırık tutuyor beni arada bir. Annem geldi ama bağırıyormuş ha. Ben bu kadar bağırdığını bilmezdim. Arkadaşlar reset çekeceğim, öyle yukarı yapacağım. Ha, o şekil güzel oldu ha. Elim kaldı şurada. <laughs> Elim kaldı elim. Arkadaşlar şu an size çok komik bir şey yapmaya çalıştım. Bakın izleyin.
Şaka şaka, komik değil. Ee, şimdi. Evet, ekrana bir şey çizeceğim. Bakın tam şu polis arabasının önüne. Evet. Yanındaki çocuk videoda olduğumu bilseydi bence böyle hareketler yapmazdı. Evet, abone ol butonu çiziyorum Allah size. Evet, ben abone ol butonunu pek bilmiyorum. O yüzden yapabildiğim kadar yaptım. Şöyle al boyayayım. Hı hı. Şöyle güzelce boyadım. Arkadaşlar iyi olmadı bence. İyi oldu diyenler var mı? İyi oldu diyenler varsa teşekkür ediyorum ama bence hiç iyi olmadı. Bir dakika sileyim ben şunu. Arkadaşlar siliyorum hemen. Sil sil. Anacığım. Arkadaşlar bunlar çok değişik siliniyor. Arkadaşlar videoda bunlar kalsın mı ister misiniz? Onu söyleyin. Çünkü silmek çok zor. Arkadaşlar ben bunu bayağı bir uğraşacağım. O yüzden videoyu duraklatıyorum. Yani biraz sonra geri gelirim. Videoyu duraklatacağım arkadaşlar. Evet. Dur. Evet arkadaşlar, kısa bir aradan sonra yine birlikteyiz. Uf. dokuz nokta üç K'yız. Arkadaşlar kardeşim kapıyı açmaya çalışıyor. Bir, bir duraklatma daha olabilir mi? İzniniz var mı? Arada bir duraklatacağım çünkü arkadaşlar fena fena oyun, oyun çıldırdı. Çıldırdı. Abo ayağımın altını gösteriyor. Yok artık. Arkadaşlar arkadaşlar oyunu kontrol etmek çok zor çünkü karakteri her tarafa döndürüyor. Karakterimin adı ne biliyor musunuz? Roblox. Logoyu göstereyim mi logosunu? Bakın şurada beyaz bir şey var. Orada Roblox yazıyor. Ama şey böyle e, oyunda pek anlaşılmıyor. Orası sadece bir çizgi gibi geliyor. Arkadaşlar bu arada şuralar <laughs> çıplak gibi gözüküyor. Üç polis Tycoon gelsin mi demişler. Gelsin. Arkadaşlar kapıyı açmaya çalışıyor kardeşim, hem de tam güçlü.
Arkadaşlar kostümü giydim. Arkadaşlar e, eğer e, Harika Panda'nın kostümünü giymemi istiyorsanız yorumlar yorumlara bir ve tik yazın. Bir tik. Çünkü daha yeni e, yorumlarda üç şey istedim arkadaşlar. Her şeyi istiyorum ben de. He. Of anne amma bağırıyormuş ya. Arkadaşlar. Vallahi gülün diye ses yapmıyorum arka plandan gerçekten. Ne çıktı bunun içinden? Bir şey çok kötü değişik bir şey çıktı gibi. Oo bu ne? Bu ne? Her şey yok ediyor sanki. He. Yok edecek. Neyse ben bunu kullanmıyorum. Çok değişik bir şey çünkü. Oh. Arkadaşlar karakterimin elini kopuyordu aslında. Öyle güçlü bir şeymiş ki. Abo, abo, durun durun durun. Ne oldu? Belirsiz eşyalar mı? Huda, bada, cum. Arkadaşlar, e, Muhteşem Sonic Boom kanalım var ya. İşte onda e, Lego Worlds yani Lego dünya Lego Worlds yani Lego dünyaları oyunu oynamamı istiyorsanız, yani ne isterseniz, hangi oyunu isterseniz yorumlara yazın. Hitmaster mesela, Hitmaster üçte olabilir, her şey olabilir. Ay ay. Bu da ama değişik bir oyun yani. Kapıları şaşırıyorum. Hangisi hangisi? Arkadaşlar tehlikeli yarış izliyorsanız tehlikeli yarış izliyorsanız aferin size. Tehlikeli yarışlar bilirsiniz. Ee, yani çoğu kişi izlemiş. Ben bakıyorum arada. Minecraft tehlikeli yarışlarını da izliyorum. Herke, her şey. Arkadaşlar e, ben e, tehlikeli yarışlarda en sevdiğim kişi Örümcek Çocuk. Çünkü yani o şey böyle her zaman en iyi en iyi olan kişi çocuk oluyor. Evet. Böyle ışınladım. Rapper ışınlanma, ışınlanıyor sonra kayboluyor. Tamam dur. Evet kapat. Heh, tamam. Rapper peşimden gelsen çok sevdim. Bu süs sanırım. Arkadaşlar bugünkü oyunumuz bu kadardı. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Kanala like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bay bay. Ne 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 ne.